Hayru ma hallefel insan ba'dehu selas. İnsanoğlu vefat ettiğinde geriye bıraktığı en güzel, en hayırlı halef, geriye bıraktığı güzel şeyler. Neymiş bunlar? Veledun salihin yed'u le. Hayırlı bir evlat. Hayırlı bir evlat. Adam çocuklarını yetiştirmiş. İşte günümüz tabiriyle biri mimar, biri mühendis, biri avukat, biri bilmem bir şeyler bir şeyler olmuşlar. Biri hep yani doğru dürüst ahkamı dini öğrenememiş. Bir tanesi Yasin okuyamamış. Böyle bir durumda ondan vefat edince bir tanesi kabri başında dua edemiyor. Birini çağır, gel gel babamıza bir, bir, bir elham oku, bir Yasin oku. Ya sen evlat değil misin? Yani bunları okurken veya bunları yaparken o kadar kafan çalışıyordu. Bir Yasin ezberleyemedin mi? Bunlara dikkat edelim. Yani bir insan mimar oldu, tamam olduysa kafan çalışıyor demek ki. Bir Yasin'i de ezberle. Vefat edince babacığına Yasinler oku, geçmişlerine bir Fatihalar oku. İşte hadisi şerif burada. En güzeli çocuğu hafız etmek, İslam terbiyesine. Çocuklar bizim cennet sigortamızdır. sekiz milyar insanlık var. yedi milyarı zaten öbür sırtını dönmüş. Kaldı bir milyar. bir milyar da hala başka şeylerle uğraşırsa. Allah'ın kitabı kaldı ortada. Ya ve kâle Resul ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûr. Allah'ım işte ümmetim senin kitabını sırtlarına attılar, tarafına bakmadılar. Kim kurtaracak bizi? Onun için çocuklar bizim cennet sigortamız. Onları hafızı kelam edelim. Allah'ın dinini öğretelim ve ahirette şefaat kaynağımız olsun. Hem de kendilerini kurtarırlar. İşte hadis-i şerif veledum saliyedûle ve sadakatun tecri yebluğu ecruhu. Bir de hayır hasenat yapıyor. Ecri mükafatı ona ulaşıyor. Burada çok mühim bir şey söyleyeceğim. Çok. Bir insan mesela bir köprü yaptı diyelim veya bir çeşme yaptı veya bir cami yaptı. Şimdi ecdat, tek tek söylüyorum. Ecdat yaptığı camiyi öyle bir yaptı ki üç yüz sene, beş yüz sene, yani altı yüz yıl kalsın diye. Yapılan camiler deprem oluyor, yıkılmıyor. İşte kudretten, tabii ki kudretten ama dünya Kur'an-ı Kerim'de şeriat-ı kevni vardır. Ne demek? Mevla buyuruyor ki bu dünyayı ben yarattım. Yeller olur, seller olur, depremler olur, kasırgalar olur. Yapacağın şeyi buna göre ayarla. İşte ecdat da tabiri caizse dokuz şiddetine göre ayarlamış. yedi şiddeti oluyor. sekiz efendim biraz üst, pek görülmez o deprem. dokuz kıyamet. Yani ona göre ayarlamış. O basıncını ona göre ayarlamış vesaire. Neden? Nedeni çok önemli. Çünkü hadis-i şerif burada ne diyor? Ve sadakatun tecri yebluğu ecruhu. Yani sadaka cari devam ediyor, kalıyor. Sen yaptın on sene sonra yıkıldı. E, sevap gitti. on milyon harcadın. Neyse artık yani rakamlar daha da yüksek, fark etme. Yıkıldıysa sevap devam etmez. Devam etmiyor. Ecdat yaptığını böyle yaptı ki sevabım devam etsin, bitmesin. Yani hemen çabucak yık. Onun için Camileri yaparken yapanlar dikkat etsinler, uzun vadeli kalsın. Ona göre düşünmek lazım da yapılan sevap devam etsin. Sevap yazsın. Yıkıldıktan sonra demek ki o sevap bitti. Yeni kim yaptıysa ona gidiyor. Buradaki e, meseleye göre bunu da açıkladım. Mühim bir konudur bu. Onun için yaptığımız hayır hasenat kalıcı olsun. Geçici değil, günü kurtarmak değil. Evet, yapılan iş, yapılan o sevap tecri diyor. Tecri kelimesinde devam ediyor. O sevap devam ediyor. O hayır devam ediyor. Fatih Camii devam ediyor. Yani o efendim şey sevap devam ediyor. Ve ilmin yuntefa'u bihi min ba'dihi. Bir de bir ilim İhya Ulumuddin gibi, Ruhul Furkan tefsiri gibi. Yani efendim buna benzer yazılmış e, o üstadlara, o büyük üstadlarımıza sevap yazılıyor. Veya nesil yetiştirmiş, o yetiştirdiği nesil ne yapıyor? Ali Haydar Efendimiz nesil yetiştiriyor. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri gibi ve o nesil ne yapıyor? Dini aktarıyor, ona aktarıyor. Kurban olduğum Rabbim. Yani ilim mirası bırakıyor ve o ilim onun vasıtasıyla devam ediyor. Ve tabii en başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla sahabe efendilerimiz. Yani işi oradan başlatmak lazım ki esas iş odur. Ondan sonra müçtehit ulema, değil mi? Ondan sonra böyle aktarıldı. Yani genel olarak e, konuşulacak olursa.